Dakikalarını, yani güzel dakikalarını sayar olduk. Çek Cumhuriyeti maçı... Aman.
Aman.
Aman. İkinizi de tutayım da şöyle.
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar.
Bir şey oldu mu?
Haldun Bey.
Platformun üzerindeyiz. Platform kaydı ayağımda.
Ben ikinizi de tuttum. Ben ikinizi de tuttum diye düşünüyorum.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Yok yok.
Şöyle biraz dinlenebilirsiniz isterseniz.
hocam. Tamam.
İkinizi de tuttum.
İyisiniz değil mi?
Tamam, iyiyim. İsterseniz ben çıkayım yayından.
Şöyle alalım. Geçmiş.
Bakın şöyle vereyim ben size. Buyurun bir bardak su için siz.
Ahmet Kirazlı beni bir daha arama, tamam mı?
Bak.
Pisliğin tekisin sen.
Gerçekten
Bak duydu Ahmet, Bir daha arama.
evet. Evet.
E parasını almışsın beyefendinin, bir de üstüne bir daha arama. Nerede?
Bir daha beni arama, pisliğin tekisin sen diyor.
Hayır, öyle demek istemiyorum.
Ya ne demek
Öyle demek istemedim.
Öyle demek istemiyor, ne demek istiyor?
Başka türlü demek istedim.
Ne demek başka türlü Ahmet Bey ya?
Orospu çocuğu.
Aa lütfen.
Bir perspektif içerisinde Sayın Numan Kurtulmuş'u oturtmak, Numan Kurtulmuş'a da haksızlık olur diye düşünüyorum. Yani kendisinin de böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. Tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi...
En iyisini sıfır hata ile kendimize göre yapmaya çalışırız. Ama efendim?
Christy, this arrest sends shockwaves throughout this campus. Students stunned to learn what this federal complaint. Oh my goodness.
Okay, let's.
Alo.
Alo.
Evet, kiminle görüşüyorum?
Ben Harun.
Harun Bey, ekranda kaç sent var?
Canlı yayında mıyım?
Evet, şu anda canlı yayındasınız efendim. Buyurun. Kaç sent var ekranda? Alo.
Ananın var.
Maalesef doğru cevap değil efendim.
Sayın seyirciler, Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac'ın belediye başkanlığı döneminden kalma şaraplar müzayedeyle satışa sunuldu. 5000 şarabın satıldığı müzayedeye
Gibi bugün de Taksim, yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle 2007 yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşımız Burcu Benek iyice havaya girmiş durumda. Taksim'de kutlamalar devam ediyor. Tabii.
Sayın seyirciler, şu anda telefon attığımızda İsviçre portföy analisti Gaye Vural var. Gaye merhabalar.
Alo.
Gaye.
Yanlış aradınız.
Sayın seyirciler, hatlarımızda bir problem oldu. Ben tekrar etmek istiyorum.
Gamze. Gamze. Maalesef. O an başka biri yoksa hatta bağlanıyorsunuz efendim.
Evet. Yarrak.
Terbiyesiz. Hiç böyle insanları kale bile almıyoruz. Bu insanların yaşaması bile bizim için utanç verici bir olay. Devam ediyoruz. Buyurun efendim.
No, honestly, no, I'm not going to do nothing. I'm not going to do nothing. If you think you're tough, come on. Come on. Hey, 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 all of you, right? Hey, hey. It's not f***ing around, mate.
Kafayı mı yedin lan?
Right? What you hit me for?
Utanmaz, orada katışma. Emmi olarak, amca olarak götürsen de. Bu yaptırsan ne olurdu, tedavisini yaptırsan ne olurdu?
Kapat şu telefonu, kayacağını sikerim.
Değerli izleyiciler, Arena Box Promotion tarafından düzenlenen müsabakada orta... Ya çok özür dilerim ya. Ben ilaç aldım da beynim Allah Allah. Çok özür.
Trabzon Süper Amatör Küme takımlarından İdman Ocağı'nda forma giyen ve bu sezon...
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Tavşan Televizyon Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Musikisi konser. Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail!
1. 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım.
Bitti mi çalıştım?
Tamam, bitti. 94'ten bitti.
Goman Dağları'nda yoğunlaştı. Şemdinli kırsalında karadan
Sırası. Efendim, çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Efendim şimdi eğer hazırsanız çekilişimize başlayacağız.
Valilik akşam saatlerinde açıklama yapacak okulların tatili olup olmadığı yönünde. Nazlı Çelik.
Şimdi mesajda Fatih abi, Ankara'nın Mamak ilçesinde sularımız sabahları 12'ye kadar akıyor. Sonra akşam 10'a kadar çok zor durumdayız demiş. Haydar Yılmaz bunu söylemiş. Mesajı göndermiş. Bu arada İzmirliler, sizleri ilgilendiren bir haber var. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk bir zam yapılmış. Deniz, otobüs vesaire, onlardan bahsediyoruz. İzmir'de toplu taşımaya 5 kuruşluk zam. TürkiyeSesver.com'da da Fenasik Kerim, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın önünde küçük düşüyoruz ya. Her neyse, Ömer Yıldırım, Fatih Bey Niğde'den demiş Ömer Yıldırım. İlimizdeki Sosyal Yardımlaşma Kurumu tadilat nedeniyle merkezin dışında otobüs ulaşımı ancak yolun bir kısmını yapılıyor demiş. Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp. Terbiyesiz herif. Ya biz burada milyonlara sesleniyoruz. Canlı yayındayız ya. Hazırlıksız yakalanıyoruz diye bizim pundumuzu bulmayın, gözünü seveyim. Şu mübarek Ramazan sabahı yapmayın ya. Ayıptır ya. Her neyse, moralimizi bozmayalım. Haberlere devam edelim. Allah'ından bul.
Arazinin tahsisi bile yapıldı. Cephanelerimiz buradan taşınacak.
Aileler taleplerini bir kez daha iletme fırsatı bulurken şehitler için mevlid okutuldu. Oğlum şu haberleri düzgün yaz lan.
We are at the Milwaukee Boat Show, and it's more than just boats here this morning.
Το Υπουργείο Υγείας στην τελευταία γραμμή.
Two teachers here at Clinton Avenue Elementary in New Haven are being investigated for... It's a lot to remember, because I'm stupid.
So I've got my trusty stopwatch, and here they come down the hill. It looks like Ruben is in the lead, and here comes Al. And this...
Tengas una idea, mira este poste de luz.
Ay, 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 ay.
That water supplies are now at critically low levels.
It's still dangerous for Dublin pedestrians.
Cheers, Maddie. Just like the movie, we're getting started here with the rock.
Part.com.au just coming into transition.
If you lean back, it goes backwards, and you lean, oh, like that.
Deswegen würde ich jetzt mal machen. Alles okay, wollen Sie gleich ans Expertentelefon gehen, Herr Ohm? Um Gottes Willen.
More teens are having luck, finding summer jobs.
Klausosi mūsų laidos. Labas vakaras.
Labas vakaras. Kış.
Simon Südel hat ihn am Mikrofon.
To look at this because why is this your oh my God. I am so sorry. I'm so sorry.
Dude, are you serious?
So, jetzt nochmal um die Rolle von Michael Ballack. Müsste er nur die Sechserrolle.
Sus camisetas del Athletic para seguir esta fiesta durante toda la noche. Da igual que mañana haya que trabajar, que mañana haya que estudiar, porque piensan seguir aquí durante horas y horas. Además, ahora la lluvia ha dado una pequeña tregua y además por aquí el calimocho y la cerveza corren. Ahora mismo estamos...
Who seem to be having the most fun of all of us here. They're all loaded up, as you can see, with snow. That probably wasn't the best idea I've had this weekend.
Yeah. So you can see right here, I'm getting ready to serve. All I do is throw that ball up in the air, and when I, oh, jeez.
Superbly, but it's clear an awful lot does ride on what happens tomorrow. Excuse me, sir. Excuse me, sir.
Χτίσει μια αυτονομία, να μην έχει ανάγκη τα καύσιμα, έτσι. Οπα. Μας έπεσε.
Σιγά, σιγά.
Δεν πειράζει, δεν πειράζει, αφήστε το. Αφήστε το.
Χτύπησες.
Όχι, χτυπήσατε, εντάξει είσαστε έτσι. Ωραία.
Ναι. Χτύπησε ή δεν χτύπησε ο άνθρωπος;
Μισό λεπτό, μισό λεπτό.
Σιγά, σιγά.
Brushes the south of... You love it. You love it.
Tony, get a shot. Go ahead, go ahead. Anything though. We were working on this all morning long. Oh, Dana! Is she down? This, wait, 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 wait. Recovery, recovery, recovery.
It's slippery, that's why.
Oh, man.
Oh, now what
And everybody wants this ladder. I live in an apartment with vaulted ceilings. Uh-oh.
Tonight on Eyewitness News at 5 o'clock. For now, we're live in the Bedford Park section of the Bronx. I'm Joe Torres, Channel 7.
You feel the chemistry is improving?
Oh, yeah, I think we're playing, you know, we're playing together and getting better. Just tough games. Just tough games we losing right now.
Independent report that they had carried out by an expert, and they basically said that...
But blow your fucking head off! You fucking mother...
Our apologies, we'll try and
leave it there, obviously.
People going by and dropping money in his cup there. Also, I want to mention that this the organizers that organized this busker crawl, they actually asked all the businesses.
Starting today, they're here watching the show.
This guy is a one.
Reporting live at 80th and Metcalf in Overland Park, Tom Wade, KCTV 5 News.
Yep. Is this footage going to come back to haunt us or what?
Ratty, help me. Do we need to go over that way?
Here it comes. Here it comes. Nice. There you go.
That's hot work.
Did that look funny?
Currents have flooded out the countryside there. People have been kept below water. And basically the worry.
Los restos para que ellos puedan recuperar sus objetos personales. Antes no lo pudieron hacer porque no podían subir a sus casas después de los dos temblores.
Amiga dos tropeiros agora está mais importante, não pela sua velocidade, mas sim pelo carisma. E quem...
Hello and welcome to the 2011 Chelsea Player of the Year Awards live from Stamford Bridge. Now tonight is all about honouring the players who wear the blue of Chelsea. Who wins? Well, that is up to you. Now, last season, Didier Drogba walked away with the top award. The big question is, can he do it again? Well, in around half an hour from now, we'll be finding out.
Well, I don't know what's happening at Buckingham Palace, but the party is well underway here in Hyde Park. As you can see in here. Well, no, Eamon, that never happens on Sunrise, I can tell you. I don't know why. Anyway, well worth coming up.
Sin embargo, es la historia. Como que vino primero, el huevo o la gallina. Enriqueta, le voy a pedir permiso un momentico a Enriqueta.
Pochi fa si è concluso il vertice, il ministro Maroni ha detto con Bossi tutto chiarito, nessun problema, e il ministro Maroni ha voluto anche ringraziare le forze dell'ordine per come si sono comportate oggi in occasione degli...
Infatti poco fa Umberto Bossi, lasciando Montecitorio per venire qui a Palazzo Grazioli, ai cronisti che gli chiedevano se il governo rischia sulla manovra ha risposto di sì. Non solo, ci sono state anche le dichiarazioni del ministro.
Heard through. He apologized to his constituents, his supporters, and the media for lying to everybody and saying that he did not send that picture of himself in underwear on.
Well, she's a really sweet dog. I mean, she's a nervous wreck. She's hot. She's in a cage that doesn't have any protection from the weather. So right now she's panting. She's covered in drool. She's had several litters of puppies, but a great temperament, a really sweet dog.
Okay. Oh, oh. That's not exactly what we would have expected.
Problem, the one sticking point was obviously that Liverpool wanted him to work in tandem with Fernando Torres. At the moment, obviously, Fernando Torres' future remains in doubt.
Vinny,
Texans who grew up in this area. This is just a great vindication, great celebration for the team and for the city. Back to you. All right, thank you, Selena. And make sure you turn around because you can start dancing with that guy behind you. Turn around, you'll see. Yeah. <laughs> Doing a little jig. Hey, that's all right. We've got lots to celebrate. Keep on dancing. And we just saw a break.
She was certainly having a good time in the last half hour.
<laughs> Yeah, Glenn, my photographer and I were basically storm chasers today, going from city to city, looking for the white stuff, and Mother Nature did not disappoint us. We are here in Tujunga, and take a look. This is fresh snow right now. It came down about an hour ago. They were brief spurts in cities here throughout LA, but in the mountains, well, the snow sure did come down.
Unser... Oh, das war aber auch nicht schlecht. <laughs> Also unser Spitz aber auch. Entschuldigung, zieht jetzt langsam nach Osten. Und dieses Biskaya-Tief. <laughs> Entschuldigung, es ist ein bisschen früh am Morgen. Also dieses Biskaya-Tief hier brachte kräftige Gewitter <laughs> in Frankreich. So.
The wind is so bad here in Desert Hot Springs that it even knocked, oh my God. Oh my God. Ah! It is so bad here in Palm Springs that it caused this stoplight to break.
So how was he received, Lisa?
Well, Harry, it was a mixed reception, but the way that it was set up as he was marching up Fifth Avenue, which he did several times because of marching with various organizations like the NYPD and the Sanitation Department, it was a little bit hard to tell. I mean, this was a gorgeous day. People stayed here for hours.
Что рядом с грядками марихуану <laughs> сидят. Фу. Полиция Канады обнаружила плантацию. <laughs> Такие добрые, какого там свинья делала?
I tried to get both sides for this. Hey, hey, hey! What y'all doing? Hey, get the video.
Sta aspettando e sta seguendo dagli schermi, dai maxi schermi, sta seguendo sulla televisione i risultati.
Eccolo lì. No, guarda, non ti preoccupare, unità paraparlamentare, se sei riuscito a liberartene. Ecco, ho capito. Sì, sì, Paolini, ti abbiamo riconosciuto dalle corna.
يوم الاثنين. نلقي نظرة أيضا على أوامر ما قبل افتتاح.
Take fire diamond.